Bir serimizin daha sonuna geldik. Evet, artık bu bölümde Gezgin Kız'a veda edeceğiz. Gezgin Kız kendi hayatıyla ilgili önemli bir karara varacak bu bölümde. Ama ondan önce adada bir takım daha deneyimler yaşamak istiyordu. En son kızımızı uyurken çadırda bırakmıştık. Şimdi uyanmasını bekleyeceğiz ve bölüme başlayacağız. Şöyle adaya birazcık yukarıdan bir bakayım. Buralarda yapabileceğim neler var? Onu şöyle bir göz atayım. Karnımız aç ama yemek yeme yeri kapalı. Bu hiç hoş olmadı. Adada şunu yapmak istiyorum. Yani daha seriye yeni başladığımızda işte adada balık tutup bunu pişirebileceğimizden falan bahsetmişlerdi. Bunu deneyimlemek istiyorum açıkçası. Burada da maymun <laughs> varmış. Heh, işte bunu da balık tutup pişirmeyi deneyeceğiz. Tabii kızımız balık tutabilirse. Bu konuda o kadar yeteneksiz ki Çiçek. Al, yosun tuttu. At ya, o bir işimize yaramaz bizim. Hadi bakalım. Rastgele. Umarım bir balık tutabilirsin. Yani o kadar çok balık var ki şurada. Bir tane tut be Çiçek. Vallahi bir tane tut yani. Geliyor mu? Kaçırdı, onu da kaçırdı. Yok yok, gitti o. Gördüm ben, düştü. Yok yani balık tutmak konusunda en başından beri hiç böyle bir deneyimimiz olmadığı için haliyle şu anda da sıfır yetenek. <laughs> O da pes etti şu anda.
Oh, Sulsul, Yumna.
<laughs> Sinirlendi bile. Kendini konforsuz hissettiği için balık da tutmuyor.
Eh?
Var mı? Yok. Hadi. Gel buraya, balık tutacağız.
Oh, Latuni.
Bak bana 50 tane bahane üretme. Hadi bakalım. Bir tanecik yakala ya. Bir tanecik yakala, gidelim pişirelim. Yok pisim diyor. Yok karnım aç diyor. Bu kızın bugün hiç balık tutası yok. Gel buraya. Gel bir karnını da doyurayım senin. Bir konforun yükselsin. Tuvaletine de göndereceğim. Ondan sonra tekrar bir balık tutalım. Çok niyet ettim. Balık tutasım var. Ama yani Çiçeğin bu beceriksizliğiyle biraz zor. Beceriksizlik de demeyelim. Tamam, o kadar hakkını yemeyeceğim. Deneyimsizlik desek sanıyorum ki daha doğru olacak.
Hadi. Hadi Çiçek. Çiçek bugün çok keyifsizsin. Yani son bölümümüzde diye mi böylesin bilmiyorum ama bu ada seni pek sarmadı gibi. Şimdi gezgin kızımız bir sürü yer gezdi ve kendisi için... Ne oldu be sana? <laughs> Beti benzi attı kızım. <laughs> Bir anda siyahi oldu. Evet, üstümüz de çok kirlendi. Harika.
Oh.
Şimdi muhteşem.
Soul? Soul! Ah.
Yani tuvaletini de altına yapmış.
Leto!
Sanki hiçbir şey yokmuşçasına. Şu şeye gidelim, bir şelalede yıkansın bu kız. Yani birilerinin evine gittiğimizde de yıkanıyor ama kovuyorlar bizi sürekli. O yüzden hiç kimseyi rahatsız etmenin bir lüzumu yok. Buraya geldik ve şelalenin altında doğal yöntemlerle kızımız yıkansın. <laughs> Evet, güzel. In pain diyor. In pain. Kızımız acı içerisindeymiş. Eli kesilmiş, bu yüzden acı içerisinde. Ben de ne kadar anlayışsız davranıyorum ya. Yok yani şey diyorum işte, karnını doyurduk falan, sen neden kendine gelmiyorsun? Eli kesik kızın. Nasıl kendine gelsin? Acı içerisinde. <laughs> Neyse hadi bakalım. Vallahi kırklandı. Şelale altında kırklandı. Şimdi yine tuvaleti <laughs> gelmiş bu kız, dura dura tuvaleti geliyor.
Foba Sula, Ranlu Maxu,
Şurada yemek hazır açıkken gidelim ve onu yiyelim.
Pukwa. Ah, Cricky Shapim.
Bak amca çağırıyor. Gel gel diyor. Yeni yaptık diyor.
Bakoya.
Yani ne satıyor bilmiyorum. Meyve mi satıyor? Bir şeyler satıyor bu amca da.
Zabademvoya Swanks.
Adanın yerel yemeklerini de deneyelim.
Maxu Benzi. Shola Pasana.
Tabii bu kadar gelmişiz.
Oh, Kaloy Yalnish.
Burasının yerel yemeklerini de bir denemeden gidemezdik.
Moonfla Yuboin.
O yüzden şimdi de birazcık da burada takılsın.
Frimic Das. Zabademvoya Swanks.
Oh, Sufa.
Hı, geldi.
Maxu Benzi.
Evet.
Kuro.
<laughs> Tabağını aldığı gibi gidiyor.
Ta.
Çok iyi.
Zoiza.
Hala acı içerisinde.
Tiraru.
Çok mutsuz. Nasıl gönlünü yapacağız senin bilemiyorum ki.
<laughs>
Salıncakta yemek yemesi peki çok tatlı değil mi? <laughs> Bence çok sevimli. Ah be çiçekçim, bir mutlu edemedik seni bu bölümde. Ne yapsak bilemedim. Bak, güzel yemeğin de var. Acı içerisindeymiş kızcağızım. Bu yüzden de böyle bir mutsuzmuş.
Oh, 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 oh,
Başı da dönüyor. Ah be çiçek, adı hayat sana yaramadı sanki.
oh, oh.
Yani böyle bir yaşama sevincini kaybettin gibi hissediyorum burada. Yok. Hı.
Hmm.
Bilmiyorum yani sizce bu kız kendisini en iyi nereye ait hissetmiş olabilir?
Oh. Oh. Oh, Zuri.
<laughs> Derken peki mutlu olması. Yemek yiyince kendine geliyor. Bu kızın yani mutlu olması <laughs> önemli sebeplerinden bir tanesi yemek yemek.
Lumbekenda.
Şimdi burada böyle garip bir bankamatiğe benzer bir şey gördüm.
Vilpa. Befite. Ojin.
Ne olduğunu merak ettim ve hemen denemek istiyorum. Aa süper. Burada adaya ait bir şeyleri satın alabiliyoruz. Güzel. Hadi alalım buradan. Havluya falan ihtiyacımız yok. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama denemek isterim. Bir tane şundan alalım. Sonra bir tane ananas alalım. Adaya gelmişiz, ananas yemeden olmaz. Bir tane de böyle balık tutmak için ağ gibi bir şey var. Bir tane de ondan alalım. Belki bu şekilde balık tutabilir. Yani neden olmasın? Hadi gel bakalım, şimdi onu buraya koyalım. Ve bir balık tutmanı deneyelim.
Uh-huh. Uh-huh. Torka.
Ha, bunun içine böyle yem de bırakabiliyoruz. Ne yapalım? Ne koyalım? Böyle bir de bunu deneyeyim. Bu ne? Set trap. Onu kuralım.
Pomanji E.
Hazırlıyoruz yani şu an.
Barui.
Oldu mu? Check trap. Kontrol edelim. Hadi bir check et bakalım.
Huh.
Olmuş mu yani?
Huh.
Asla anlamıyorum şu anda.
Uh.
Evet, hiçbir şey yok. Bu kız bence balık tutmak konusunda gerçekten çok şanssız. O zaman şöyle yapıyoruz Çiçekçim. O burada dursun. Bir ara gelir kontrol ederiz bence. Biraz yüzdükten sonra tekrar kontrol ediyoruz. Fakat <laughs> yine içerisinde hiçbir şey yok.
Huh. Ah.
Yine boş, yine boş.
<laughs>
Bakayım şuraya falan mı geldi?
Narfoa Hilotu.
Aa, bir tane şey var. Deniz kızı olmak için meyvemiz var. Ama onu yiyip deniz kızı olmak istemiyorum. Topladık bunu. Yine kuralım.
Uh-huh.
Bu sefer içerisine şey koyacağım. Bu benim inventory'imde olan bir şeylerden koyalım. Kokonat mı koyalım?
Ah.
Ya bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu <laughs> koyalım. Ne bileyim, balık yemi falan mı satın almamız gerekiyordu acaba?
Huh. Uh-huh. Uh-huh.
Şu anda en fazla Sulani'de vakit geçirdiğim zaman olabilir. <laughs> Yani şu paketi aldığımdan beri hiç bu kadar fazla vakit geçirmemiştim Sulani'de. Balık tutmadan da burada yemek yapabiliyoruz galiba. Niye uğraştık o <laughs> kadar? O zaman ben neden uğraştım ya? Şu kızı neden harap ettim bu kadar? Neyse. Böyle ateşi yaktık. Şimdi üzerini bir de yapraklarla falan kapattık. Sen kimsin? Yani bu evin sahibi misin acaba?
Tiru, Swaby.
Hadi gel sen de biraz tanışalım. Şöyle ayaküstü biraz sohbet edelim. Çünkü sosyalliğimiz çok az. Yani bunu yükseltmek için buna ihtiyacımız var. Yani yerel halktan birilerine konuşmaya ihtiyacımız var. Merhaba. Bu arada gerçekten fotoğraf çekmeyi bayağı unuttum. Balık tutmaya o kadar çok kendimi kaptırdım ki. <laughs> Evet, fotoğraf çekmeyi unuttum. Kızımızın şöyle takipçilerine birkaç kare fotoğraf atsın. Evet, beni merak etmeyin. Bir süredir balık tutmakla uğraştığım için size hiçbir konuda hikaye paylaşamadım. Ama merak etmeyin, her şey yolunda. Ben adadayım ve böyle garip bir yemek yapıyorum. İşte üstünü kocaman yapraklarla falan örttük. Çünkü bunun usulü buymuş <laughs> falan diye. Hemen size bunları da göstermek isterim tabii ki falan diye böyle. Hop, onu da fotoğrafını çekelim. Evet Çiçekciğim, hadi çek. Manzarayı da çekelim. Şöyle bir yerdeyim. Manzaramı da sizlerle paylaşayım. Böyle el yapımı mesela öyleymiş. Gemiler değil. Gemi olmaz tabii bunlar. Tekne sanırım. Sal. Bu tarz sallar var <laughs> etrafımda. Size bunları da göstermek isterim falan desin. Sonrasında ay ne pişmez yemekmiş bu be. <laughs> Bekle bekle bir hal olduk. Pişti mi bu? Heh, tamam. Artık açabilir miyiz? Evet, fish dinner. Yani balık akşam yemeğimiz hazır. Oldu mu? İnşallah başarılı olmuşuzdur.
Uh-huh.
Hadi açalım artık. Şunu bir hızlandırayım. Pişmedi mi? Anlamadım ki.
Zool. Zool? Oh, Waksa.
Ben mi açacağım? Sen mi açacaksın? Nasıl anlayacağız piştiğini? Ah. Ah işte oldu.
Serve meal diyelim. Evet, işte hazır, hemen bir tabak alıp tadına bakalım. Sosyalliği gerçekten berbat durumda. Bu evdekilerle birazcık sosyalleşmesini sağlayalım. Hadi gel dalgıç çocuk, seninle konuşabiliriz biraz. Bir de kava yapalım. Kava içeceği. Yani bu adaya özgü bir içecekmiş. Tabii ki onu da yapıp bir deneyimleyelim. Tuvaleti var.
Oh, it's Kufa.
Önce tuvaletini mi yapsaydın acaba?
Ugh.
Umuyorum kavayı hazırlarken altına kaçırmazsın.
Aha.
Ha
Mm-hmm.
Ah.
Evet, işte ilk defa bu içeceği deniyoruz.
Ebony Lobo Bonetti.
Mm-hmm.
Bir de bunun tadına bakmadan adadan asla gidemezdim. O yüzden mutlaka şunu bir denemeliyim.
Derbna Treyu.
Evet. O kadar adalıya rağmen peki bu içeceği senin hazırlaman.
Ah. Yerno Unga.
Normalde onların hazırlayıp sana ikram etmesi gerekmez miydi?
Guma. Weibo Zarzuya. Shibi. Dala.
İşte hazır.
Shibi Yaba.
Hadi bakalım. Hey, herkes gelsin.
Yabasana. Mm-hmm.
Sizin için içecek hazırladım.
Nova
Inkubu.
Şöyle beraber bir kava içmeye ne dersiniz?
Zawam. Farik Biralf Illinois.
Evet, bardakları da çok otantik. İkiye bölünmüş Hindistan cevizini yapıştırmışlar ve sonrasında bardak yapmışlar.
<laughs>
Güzel, yaratıcı. Evet, afiyet olsun Çiçek. Tadını beğendin mi? Evet tatlım, çok tuvaletim var biliyorum.
Ah. Oh, Ingao.
Hadi bakalım. Ay, yine başı ağrıyor bu kızın. Ada çok yordu bunu. Yani sürekli bir başı ağrısı, sürekli bir şeyler yani.
Oh, Creepo!
Tuvalete de geldi. Hadi git. Hadi git tuvaletini yap.
Ugh.
Bitirdin mi kavanı? Eğer kavanı içtiysen artık gidebilirsin. Bitirmediysen o zaman bitirip böyle gitmeni <laughs> öneririm.
Uh-huh.
Evet, hadi çık çocuk oradan.
Twix.
Bir çık, bir tuvaletini yapacak kız. Elini git başka yerde yıka. Evet, tuvalet mevzunu da yaptık. Yemeğini de yedirdik kızımıza. Afiyet olsun. Sonrasında bakayım ne ihtiyacın var senin? Uykuya ihtiyacı var, bir de banyoya. Kaçak bir şekilde şurada banyo yapsak mı? Ya da duş falan var mı dışarıda? Onda da burada duş var. Hiç tehlikeye atmadan bence gel sen burada duş al. Yani çünkü banyoya girdiğin zaman bazen sıkıntı çıkartabiliyorlar. O yüzden işini garantiye al, dışarıda duş. Hani böyle işte sahil duşu gibi düşünelim. Ay buradan da kovmazsınız herhalde yani artık. O kadar da yapmayın.
Galimpoposa.
Denize girmişiz. Şöyle üstümüzden ve tuzumuzu atmayalım mı?
Wasabis.
Sonrasında uyku.
Bomwosa, Bomwosa.
Eğer ki kovulmadan şu evde bir de uykumuzu ayarlarsak harika olacak.
Benuza, Nibor. Bomwosa, Bomwosa.
Evet. Yani sosyalliği artık başka evrelere bırakırız diye düşünüyorum.
Galimpoposa.
Sosyalleşmeyi versin, ne yapayım? Evet, Çiçek normalde birçok gittiği yerde sosyalleşiyordu. Adada birazcık bu alt seviyelerde kaldı diyebiliriz. Yani çok fazla insan tanımadı aslında adadan. Ya da ne bileyim dostluk edinmedi. Hani küçük böyle işte küçük sohbetler, ayaküstü sohbetler falan. Genelde insanların evine gelip böyle <laughs> kullanmak için girdi etti falan.
Shunigwa.
Hadi gel bakalım kızım. Bir de burada uyursan şöyle güzel bir uyku çekelim. O da olmazsa artık şey yaparım. Yani kovarlarsa bir çadır kurarız. O şekilde yaşarız. Harvest Fest başlıyormuş. Ay, sonbahara girdik. Sonbaharda yola çıkmıştık. Ve sonbaharda yine bölümümüzü bitireceğiz. Şöyle hızlandırayım kimse gelmeden görmeden. Birazcık uyusun. Evet, bayağı uykusu da ilerledi. Şimdi bir şey diyeceğim. Tekneyle tekrardan balık tutmayı deneyeceğim. Böyle tekneye bindirdim kızımızı. Bir de denizin ortasından balık tutmayı deneyelim. Çok hevesliyim. Yani bir tane balık tutup şu ızgara gibi yerde pişirmek istiyorum. Evet, balık tutmadan da balık yemeği yaptık. Yani akşam yemeği pişirdik ama kendi tuttuğumuz balığı pişirebilecek miyim? Bunu deneyimlemek istiyorum. Ve son şansı. Yani artık burada da balık tutamıyorsa bu kızın balık tutmakla alakalı bir sıkıntısı var demektir. Çok da fazla zorlamayacağım. Tuttun mu? Bir ümitliyim şu anda. Deniz bomboş, çiçek. Çiçek yani bir kıpırtı var ama onu da kaçırdım. Ah be çiçek be, ne yapacağız böyle be kızım? Hadi bakalım bir deneme daha yapalım.
Oh.
Evet, bekliyoruz. Saatlerce burada bekleyeceğiz sanırım. Evet, çiçek yine ümidini kaybetti. Aa, birazcık üşümüş ayrıca.
Rebel.
<laughs> Kötü zaman geçiyorum dedi ve balık tutmaktan nefret ettiğini söyledi. Daha fazla bu kızı zorlamayalım bence. Şimdi burada bir tane deniz kabuğu gördüm. Bunu alalım. Hatta birkaç tane daha böyle deniz kabuğu toplarsak güzel olur. Annesine hediye olarak götürsün. Şimdi gittiği yerlerden annesi ve babası için böyle bazı hediyeler, küçük hediyeler alıyor. Bu geldiği yerden de bir tane deniz kabuğu falan alsın, onu götürsün.
Goofa. Oh.
Ve Harvest Fest başladı. Yani bunu çok da kutlayacağım zannetmiyorum.
Huh.
Hadi bakalım bir şeyler bulabilecek misin? Var mı? Buldun mu bir şeyler?
Hmm. Oh.
Evet.
Huh.
Şimdi iki tane yer gezmiştik. Bunlardan para düşmeyi tabii ki ben yine unuttum. Hemen onlardan 20 smail'imizi düşelim.
Chipping. Ooh.
Kızımız çok üşüdü. Donmadan önce bu kızın da bir üzerini değiştirelim. Sonrasında artık ada yolculuğu, ada macerası Çiçek için sona erdi. Buradan kızımızı annelerinin yanına göndereceğim. Ve annelerine hediyelerini götürsün. Anneleri özlemiştir onu. Ondan sonra onunla birazcık vakit geçirsin ve sonraki hayatıyla ilgili planlarını ailesine anlatsın. Hadi bakalım Çiçek. İyi yolculuklar. Bu arada çok para kazanırız, çok takipçi ediniriz diye yolumuza çıkmıştık. Ne çok para kazanabildik <laughs> ne de çok takipçi edinebildik. Yani şey oldu biraz. Evdeki hesap çarşı uyumadı gibi. Yani çok aradığımızı bulamadık gibi. Ama olsun. Yani bir sürü yer gezdik. Bir sürü tecrübe edindik. Yeni insanlar tanıdık diyelim.
Chibil.
Dag.
İşte ve kızımız evine geldi.
Mescanor.
Annesi onu çok özlemiş ve babası da tabii ki.
Yabosa.
Hemen annesine babasına sarıldı ve böyle birazcık özlem
Floni Alupaz.
Oh, Jocelyn Brunch.
gidersin. Evet, nerelerdeydin kızım dedi.
Neza.
Ooh, Bingoya.
Çok özledim sizi. Harika yerler gezdim ve artık listemi tamamladım.
Aruki.
Evet, yolculuklarım bitti artık falan desin. Ondan sonra tabii anne baba da böyle bir ümitlensin.
Gabe.
Desin ki aa güzel kızım artık bizimle kalacaksın deme falan desin.
Fananoy. Mullaby. Ooh, Skinomasto.
Ama Çiçek oralı değil.
Oh.
Çiçek gezdiği yerlerde en çok etkilendiği
Kiniko Pifarfase?
yerde kalacak.
Oh.
Yani orada kendisine yeni bir hayat kuracak.
Fiamwana Fesh. Hobero.
Birazdan bu yani yeni hayatını kuracağı yeri zaten hep birlikte göreceğiz.
<laughs> Yada Velk. Kisnoi. Skeebs Sapula, huh?
Uh-huh.
İşte şimdi babasına da sarıldı ve dedi ki tabii ki sizler için bir
Yugs. Sigluna Biro. Binakapa.
Dobao Saba Fanirsh.
şeyler getirdim. Her gittiğim yerden sizin için bir şeyler aldım.
Yanibi Yanka.
Ve
Cladazoy.
bunları vermek isterim baba sana.
Trangela Jabin. And Zerpa.
Kendi ellerimle yaptığım şarabı vermek isterim.
No.
Evet, bunu ben yaptım.
Sagi Vanoy. Shanib.
Aynı zamanda at binmeyi de öğrendim.
Oh.
Ve şarap hazırladım.
Arzini.
Fayab?
Senin için tadına baktım, gayet güzel olmuştu.
Umfra.
Whoa!
Evet, bir şarap yapım atölyesinde bunu hazırladım.
Flurna.
Uh-huh.
Aa, harika.
Wadida.
Ve tabii ki sadece bu
Anfu Philipaknama.
Oh.
kadar değil. Bir sürü hediye getirdim sizler için.
Ugh.
Ondan sonra nerede ya? Başka nelerimiz vardı? Anne, senin için de gittiğim bir festivalden baharat aldım.
Ooh.
Bunu da safran baharatı. Yemeklerinde kullanabilirsin diye düşündüm.
Uh-huh.
Evet, harika bir festivaldi. Yani işte San Marino'daki gittiğim ve çok da planlanmış olmayan yerden.
Frazu. Yibs. Sherpa. Corbif.
Farklı bir tadı var.
Oyum. <laughs> Dabaste.
Yani tadından hoşlanırsan kullanırsın falan <laughs> desin.
Woo. Ah. Rissa dib.
Sonra tabii ki hediyelerimiz bitmiyor. Hediyeler vermeye devam ediyoruz. Kar kürelerimiz var. Başka... Şey verelim bir de.
Sue.
O kadar çok şey topladık. Neydi onun adı ya? Deniz kabuğu.
Ha.
Midye.
Oh, Uh-huh.
Deniz kabuğu topladık senin için anne. Bunu da son seyahatimden, evet, adadan getirdim.
Oh, Verugi.
Öyle değişik ama renkli renkli, harika.
Hupate. <laughs> Deroy.
<laughs>
Uh-huh.
Ya adadan başka ne getirebilirdim?
Bisa.
Sal falan getirsem nereye koyacağız?
Wafa. Oblish. Quimli.
<laughs> Balık tutmaktan <laughs> konuştular ki balık mı?
Miso.
Bana balık deme falan dedi.
Assume.
Nefret ediyorum balıklardan.
Linkel Mifla.
Balık tutmaktan hiç hoşlanmıyorum falan desin. Ondan sonra kar kürelerimiz var. Bir tanesini annesine versin bence, birini babasına versin.
Bekinoy Shum.
Birini festivalden almıştı ve bir tanesini de
And Frabi Sebra. Fenoy?
Uh-huh.
çöpe atılmış kolilerden <laughs> bulmuştum.
Frazu. Uh-huh.
Puaba?
Bak babacığım, işte böyle bir
Yibs.
Atish.
kar küresi getirdim sana. İşte yine orasının anılarına.
Suata.
Bunları şehirden almıştım. Yani biri senin için ve bir tanesi annem için.
Gelna.
Artık evin bir köşelerine biblo olarak koyarsınız.
Ah.
Uh-huh.
<laughs>
Pator.
Benaj.
Evet, işte bunu da böyle işte koyarsın.
Ha. Uh-huh.
Sehpanın üstüne koy, televizyonun üstüne koy.
So.
<laughs> Böyle küçük küçük hediyeler getirdi Çiçek.
Corbif. <laughs>
Ooh. Genja. Glaffy. Bayonk.
Evet, artık burada neden kalmıyorsun?
Kachul.
Daha fazla nereye gideceksin kızım falan desin babası.
Chubasu. Usane. Orgosh.
Yani şunları bir kontrol altına alayım önce.
Ew. <laughs> Ah, Chorg.
Ben çok güzel yerler gezdim. Çok güzel insanlarla tanıştım.
Spolip Lamena.
Ama sanıyorum
Uh-huh.
Jasapa Frib.
ki bazıları beni daha çok etkiledi ve
Takibu. Sila.
Padish.
bunlardan bir tanesine gideceğim.
Chicks Rimbloff?
Şimdi kendi aralarında şey yapıp gerçekten buna izin verecek miyiz?
Ah, Sibafa.
Yani bu kız bak gezdi gezdi. Onun hayatına çok da fazla müdahale etmeyelim tatlım.
Buell. Tripna.
O kendi hayatını kursun falan diyormuş annesi de.
Larkum Var, Woni.
Evet, şimdi Çiçek de anne evine geldi.
Mouse.
Annesinin yemeklerinden yedi. Her yerde böyle çekildiği fotoğraflarını da duvarına astı. Ondan sonra bir sürü macera yaşadı kızımız. Kirlendi, yanardağa gitti. Eskiden tabii ki burada Simon'la da fotoğrafları vardı fakat onları kaldırdık. Kızımızın saç şekli falan değişti. Ve burası bundan sonra Çiçek'in hayatını devam ettireceği güzel bir yer. Çiçek kendisinin en mutlu olduğu yer Handford olacağına karar verdi ve Handford'da şöyle harika ormanın içerisinde şelalenin yanı başında bir ev. Burada yaşamaya karar verdi. Böyle köy hayatı gibi birazcık insanlardan uzak, kafayı dinlemek için harika bir ev oldu. Burasını yeni yaptım. Çok içime sindi, çok tatlı bir ev oldu bence. Böyle dışarıdan görüntüsü. Şöyle biraz yaklaşayım. Ağaç dallarının arasında kaldım. Böyle küçük bir verandası var. Epey kalabalık. İşte kuşları olacak, hayvanları olacak falan. Güzel, tatlı bir yer. Arıları falan var. Birazcık organik takılsın böyle. Ondan sonra keçileri, köpekleri falan böyle bir ortamda yaşamayı hayal ediyormuş Çiçek. Birazcık da tabii ki ne yapıyorum sizin için? Hemen bir ev turu. Bayılırım ev turlarına. Hadi bakalım şimdi birazcık ev turu. İşte böyle küçük bir şey var. Mutfak var. Zaten oturma alanı ve mutfak aynı yerde. Çok büyük, hani ekstradan bir odası yok. Bir de üst katımız var. Üst katta da sadece yatak odası var. Bir tane böyle köşeye leğen gibi <laughs> bir şey koydum burada duş alması için. Çünkü su imkanları kısıtlı. Ne yapalım? Gider işte derede falan yıkanır. Bu şekilde hallederiz. Elektrik yok. Yani böyle birazcık ıssız bir yer. Ama tatlı da bir yer. Çiçek böyle bir hayat tercih etti. Çünkü gezilerin içerisinde sanıyorum ki en mutlu olduğu zaman bu köydeyken de. İlk geldiğinde de ona herkes yardımcı olmak istedi falan. Böyle keçileri var. Onlara süt besliyor. Kızımızın tabii ki tarzını değiştirdim. İstek üzerine saçlarını da tabii ki uzattım. Her gittiği yerde bir tık kızımızın saçları uzadı. İşte bu da köpeği.
Eniju. Oopla.
Yani gerçekten burada mutlu olduğunu görebiliyorum Çiçeğin.
<laughs> Kelka. Posba. Wabris.
Tonkupa.
Şuraya bakın. Harika manzaralar falan.
Quexel. Dromus.
Ben de şimdi Hanford kasabasını çok seviyorum.
Quaiba. Pintu.
<laughs> O yüzden Çiçek de burada çok mutlu oldu.
Arboing. Osbu. Arbab.
Yani bir Sulani mi yoksa burası mı diye ikisi arasında gidip geldim.
<laughs> Philpin. Well, Epitoy.
Hani şöyle adada, deniz kenarında harika bir yaşam. Ya da dedim hani böyle biraz daha ıssız bir yaşam mı?
Yabya. <laughs> Oh. Maparu.
Ama gezilerinde sanıyorum ki en çok burada mutlu olmuştu. Yani benim Çiçek şey yaptı, neydi, kuşlarla falan iletişime geçti. Buranın insanlarını sevdi. İşte sonbahar geldi. Sonbaharda başladığımız gezimize yine sonbaharda bitiriyoruz. Böyle Çiçeğin yeni evi, verandasında gitar çalıyor. Keyfi gayet yerinde. Yani sonunda o gitara sahip <laughs> oldu. Çok güzel. İşte artık Çiçeğin yeni hayatı burada devam edecek. Ama maalesef ki biz serimize son veriyoruz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka serilerimiz devam ediyor. Onlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gamezede ile kalın. Ha, bir de takip etmeyi unutmazsanız harika olur.